Açıklıyorum. Ee, şimdi lafı fazla uzatmayacağım. Video kısa olsun çünkü yüklenmesi de tam üçte yüklenmesi gerekiyor. Saat ikiye elli beş geçiyor şu anda. Hemen çeviriyorum arkadaşlar. Çekilişimizi açıklıyoruz. Şöyle çevirdim. Evet bakalım arkadaşlar, ilk talihlimiz kim olacak? Evet arkadaşlar, Krali geliyor galiba. Ve evet arkadaşlar, ilk talihlimiz Kral Ali. Şimdi bir kez daha çeviriyorum gençler. üç kişiye vereceğim iki aboneyi. Bakalım. Bu arada arkadaşlar kaybetseniz bile bir abone vereceğim size. Arkadaşlar Düşler T V mi Mortis mi? Düşler T V mi? Arkadaşlar Mortis. Düşler T V'ye yazık oldu ama olsun. E, kaybedenlere gene de bir, e, bir abone veriyorum bildiğiniz üzere. Şimdi Düşler T V çıktı. Arkadaşlar en son olarak. Bakalım. Şimdi kim çıkıyor? Bu arada arkadaşlar aynı kişi çıkacak galiba. Kraliye çıkmıştı. O yüzden bir kez daha çevireceğim. Aynı kişiye çıktığı için. Evet, son çevirimizi tekrar yapıyoruz. Bakalım. Şu anda Kraliye ve Düşler T V kazandı. Bir sonraki kazananımız kim olacak? Her şeyin meleği geliyor galiba. Evet arkadaşlar. Her şeyin meleği, Düşler T V ve de Kral Ali arkadaşlar çekilişimizi kazandı. Şimdi ben onlara hemen aboneleri vereceğim. E, videoyu yükledikten sonra. Ee, arkadaşlar çekilişimiz böyleydi. Kaybedenlere de bir abone vereceğim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.